Merhaba, 3-4-5 ile soru çözmeye devam. Kimya ve elektrik konusundan bugün Redox'ta bir denkleştirme yapacağız gençler. 7. ünitemiz kendisi. Bakalım hangi sayfadan hangi soruyu bulacağız. Şöyle bir göz gezdirdiğimizde 248. sayfa gençler. AYT Kimya kitabında 3-4-5 yayınları AYT Kimya'da 248. sayfa soru 2 aldık. Hemen bakıyoruz ne diyor. Bir tepkime varmış. En küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde suyun katsayısı ne olur diyor. Bize suyu sorması şundandır gençler. En son oksijen denkleştirilir ve suyun katsayısını bulabilmek için tüm tepkimeyi tamamen bitirmiş olmamız gerekir. Bunun için genellikle bize suyun katsayısını sorarlar. Öncelikle şuraya daha büyük, geniş bir şekilde bir yazalım tepkimemizi. Bu arada ilk önce yükseltgenme basamaklarını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Videolarımız içerisinde yükseltgenme basamağını nasıl bulabileceğimize dair konumuz var, izleyebilirsiniz. Hatırlatma amaçlı onu da söyleyeyim. Evet, başlıyoruz. Hidrojen arkadaşlar. Genellikle +1, hatta ametallerle +1, metallerle -1 alır. Burada kükürt ametal olduğuna göre hidrojen +1, iki tanesi +2, kükürte burada -2 düştü. Kükürt burada elementel halde olduğuna göre 0. Eksi 2'den 0'a ne olmuş? Yükselmiş mi? Yani yükseltgenmiş. Kaç elektronla? 2 elektronla yükseltgenmiş. Buraya bakıyorum. Oksijen -2, 3'ü -6, hidrojen +1. Tamamının 0 olabilmesi için -6 artı 1, -5 yapacağından azot burada artı 5 olacak. Oksijen -2 gençler. Azot sıfırlamak için artı 2. Artı 5'ten artı 2'ye ne olmuş? İnmiş. Yani indirgenmiş. Kaç elektronla? 3 elektronla indirgenmiş. Alınan elektron verilen elektrona her zaman eşit olmalı. Dolayısıyla biri 3, biri 2 kaçta eşitleyeceğim? 6'da. Burayı 2 ile, burayı 3 ile genişletiyorum. Yani hop, hop, kükürtlerin başına da 3. Bir sonraki aşamam gençler, azotlar denk, kükürtler denkse hidrojene bakıyorum. Hidrojenlere baktığımda ne göreceğim? 3 kere 2, 6 hidrojen burada var. 2 hidrojen de burada var. Denklemin sol tarafında 8 hidrojenim var. Sağ tarafına geldim. Hidrojenleri denkleştirebilmek için kaç koymalıyım suyun başına?
4. 4 kere 2 8 hidrojen yaptı. En son oksijenlerimi sayıyorum. Eğer denkse tepkimem denktir diyorum. 2 kere 3 6 oksijen sol tarafta bulunuyor. 2 burada, 4 de sudan toplamda gene 6 oksijen sağ tarafta bulunuyor. Oksijenler denk olduğu için tepkime denktir. Bize suyun katsayısını sorduğu için cevabımız Denizli. Evet, bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.